Çılgın Flex.
Saçım iyi mi? Tamam. Ne haber arkadaşlar? İyi misiniz? Uzun zamandır içerik çektiğimizin farkındasınız. Biraz içimi dökmek istedim, onun için açtım. Biraz içerik konusunda tıkanıklığa uğradım. Çünkü internette başarılı olan insanlara birazcık baktım. Tuhaf insanların başarılı olduğunu fark ettim. Çok değişik şeyler, basit içerikler ve gerçekten kadınların gerçekten daha başarılı olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunu evet sen de biliyorsun. Yani birazdan söyleyeceklerim seninle ilgili, sizinle değil, seninle, o bazı arkadaşlarla. Üzerine alınacak olan arkadaşlar varsa bunun için yapacak bir şeyim yok. Yani ben bunu bütün bir toplum için söylemiyorum. Bunu herkes için söylemiyorum. Sadece bazı belli kişiler var. Küçük bir kesim var. Bu kesim tüketici ve üretici olmak üzere bu iki kesim gerçekten birbirleriyle çok uyumlu. Yapılan içeriklere bakıyorum ve cinselliği kullanarak başarılı olan birçok insan görüyoruz. E biz ne yapalım yani şimdi biz de yani ucumuzu falan mı gösterelim? <laughs> Yani gerçekten zor iş, gerçekten zor iş, gerçekten zor iş. Erkek olarak başarılı olmak gerçekten zor iş. E onun için ben de içerikler konusunda biraz tıkanabiliyorum. Eğlence içerikli kanalımızda birçok şey deniyorum. Ancak insanlarda bir de şunu fark ediyorum. Ya abone sayısına bakıyorlar ya da tipe bakıyorlar. Yani çok değişik şeylere bakıyorlar. Yani bir kanalın abone sayısının artması için bence bir kanala bir şans verilmeli. Eğer şans verilmiyorsa o kanal her zaman başarısız gibi görülecek demek oluyor. Olmasa da. Aslında bizim kanalımızı ben şahsen başarısız bir kanal olarak görmüyorum. Neticede sadece telefonunu alıp hello guys yapan birçok arkadaş var. Çok başarılı olan insanlar var. Sizce söylediklerim konusunda haksız olduğum bir taraf var mı? Amouranth gibi ya da ne bileyim bazı Türk Twitch yayıncıları gibi bir yerlerini açarak daha basit bir şekilde bir yerlere gelebildiğini sizler de fark ediyorsunuzdur. Argo yaparak, küfür ederek çok basit bir şekilde kanalların tutulduğunu fark ediyorum. Zengin kanalları izleyerek çok fazla mutlu oluyorlar. Yani elde edemediği şeyleri izleyerek ve onu hayal ederek yaşıyorlar. Eğer sizler de bu konuda haksız olduğumu düşünüyorsanız ya da haklı olduğumu düşünüyorsanız yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Şahsen sosyal medya içerisinde iki yıldır bulunmaktayım ve birçok yaptığım tespitler doğru çıktı. Yani bunların belki de bir iki tanesi yanlış çıkmış olabilir. Yine de öğrenmenin de bir yaşı yoktur. Onun için varsa bir söylemek istedikleriniz sizler de söylerseniz ben de mutlu olurum. Mesela Omegle'de takılıyorum aga. Örnek veriyorum. Bir tane şöyle bir koltuk var. Bak böyle bir şey karşıma geldi benim. Oturuyoruz koltukta, sadece koltuğu görüyor. Başka bir şey de gördüğü yok. Bir de mikrofonu görüyor, tamam. Omegle'de adamın karşısına çıkıyorum. Adamın verdiği ilk tepki deyip geçmesi mesela çok tuhafıma gidiyor. Mesela adam senin kalbini kırdığı zaman mutlu oluyor. Kalbin kırılmıyorsa ama üzülüyor. Şahsen ben gülüyorum. Bence çok aciz, çok basit bir şey. Küfürü edebilirsin ama küfür etmeden de edebilirsin. Söylenecek o kadar kelime varken. Neyse yani işte böyle insanlar da var. En iyisi şöyle yapalım. Bence insanlar derdini müzikle çok iyi anlatabilir. Bence insanlar içindekilerini, eleştirilerini müzikle daha etkili bir şekilde dile getirebilir. Ben de size bu sebeple eleştirel bir şekilde bir müzik dinletmek istiyorum. Hatta söylemek istiyorum, olur mu? <laughs> Yo. Ah. Yeah. YouTube için eller havaya.
Yeah.
Ah. Ah. Hangi türlü daha çok izlenirim bebeğim, neremi açarsam daha çok izlenirim. Gizem seviyorsan ayak gösteririm, acelecisini sana sansür yok.
Yeah.
Sarı kuru masum bir liseliyim. Hangi türlü daha çok izlenirim bebeğim, neremi açarsam daha çok izlenirim. Gizem seviyorsan ayak gösteririm, acelecisini sana sansür yok.
Yeah.
Sarı kuru masum bir liseliyim. Biliyorum açın tekisin, nefes alsam yeter.
Nefes alsam yeter.
Kredi kartı borcun var, nasıl yapmalıyım?
Nasıl yapmalıyım?
Hallederiz, senin nefesin yeter.
Yeter.
Ayak numaran yeter, göz çapakların yeter, bir selamın yeter.
Yeter. Yeter.
Kaç abone olduğunun bir önemi yok.
Yeter. Bir önemi yok.
Videolarda fazla yorulmana gerek yok.
Gerek yok.
Koltuğuna geç ve gül, ayakların işin içinde olsun.
İşin içinde olsun.
Biraz pozisyon olsun. O abone oldum. Emek dediğin nedir? Senin köpeğin olsun.
Köpeğin olsun.
Benim burada olma amacım sadece sensin.
Sadece sensin.
Sence var mı bana camdan önemlisi Kezban?
Kezban.
Adım Eros, soyadım Çamuel, aklında olsun.
Aklında olsun.
Hangi türlü daha çok izlenirim bebeğim, neremi açarsam daha çok izlenirim. Gizem seviyorsan ayak gösteririm, acelecisini sana sansür yok.
Yeah.
Sarı kuru masum bir liseliyim. Hangi türlü daha çok izlenirim bebeğim, neremi açarsam daha çok izlenirim. Gizem seviyorsan ayak gösteririm, acelecisini sana sansür yok.
Yeah.
Sarı kuru masum bir liseliyim.
Yeah.
Hey guys, so I'm here with another Dolls Kill try on. I'm trying to find outfits for like a date night fit. If you would take me on a date, comment where you would take me down below. And if you wouldn't take me on a date, leave a comment telling me how gross I am. Make sure you like, comment, and subscribe.
Yo. Ah. Yeah. YouTube için eller havaya.
Yeah.
Ah. Ah. Hangi türlü daha çok izlenirim bebeğim, neremi açarsam daha çok izlenirim. Gizem seviyorsan ayak gösteririm, acelecisini sana sansür yok.
Yeah.
Sarı kuru masum bir liseliyim. Hangi türlü daha çok izlenirim bebeğim, neremi açarsan daha çok izlenirim. Gizem seviyorsan ayak gösteririm, aceleci seni sana sansür yok.
Yeah.
Sarı kuru masum bir liseliyim. Biliyorum açın tekisin, nefes alsam yeter.
Nefes alsam yeter.
Kredi kartı borcun var, nasıl yapmalıyım?
Nasıl yapmalıyım?
Hallederiz, senin nefesin yeter.
Yeter.
Ayak numaran yeter, göz çapakların yeter, bir selamın yeter.
Yeter. Yeter.
Kaç abone olduğunun bir önemi yok.
Yeter. Bir önemi yok.
Videolarda fazla yorulmana gerek yok.
Gerek yok.
Koltuğuna geç ve gül, ayakların işin içinde olsun.
İşin içinde olsun.
Biraz pozisyon olsun. O abone oldum. Emek dediğin nedir? Senin köpeğin olsun.
Köpeğin olsun.
Benim burada olma amacım sadece sensin.
Sadece sensin.
Sence var mı bana camdan önemlisi Kezban?
Kezban.
Adım Eros, soyadım Çamuel, aklında olsun.
Aklında olsun.
Hangi türlü daha çok izlenirim bebeğim, neremi açarsam daha çok izlenirim. Gizem seviyorsan ayak gösteririm, acelecisi sana sansür yok.
Yeah.
Sarı kuru masum bir liseliyim. Hangi türlü daha çok İzlenirim bebeğim, neremi açarsam daha çok izlenirim. Gizem seviyorsan ayak gösteririm. Acelecisiniz, sana sansür yok. Sarı kuru masum bir liseliyim. Yeah.